Ürgüp'e, Nevşehir'in de Kapadokya bölgesine veda edip Hacı Bektaş'a doğru, ilçesi ve makama doğru yola çıkacağız. Son bir teyzemize bakıyoruz. El emeği, göz nuru.
Bu vadimde
Son sabah Ürgüp'ten yola çıkarak Uçhisar, peribacaları derken Kapadokya bölgesini geride bırakıp Nevşehir Hacı Bektaş'a, oradaki ziyaretten sonra İstanbul'a doğru yolculuk için yola koyulduk. Asmalı Konağın unutulmaz melodileri eşliğinde Uçhisar'dan Kapadokya'ya, peribacalarını geride bırakıp normal Anadolu toprakları izlenimleriyle veda ediyoruz. iki bin altı Mart ayında on sekiz yıl evvel yaptığımız ziyaretten sonra iki bin yirmi dört yılında on sekiz yıl sonra yeni bir ziyarette bulunmak çok güzel, çok anlamlıydı. Kapadokya'yı görmeyi herkese tavsiye ediyorum. Özleyeceğiz Kapadok, Kapadokya diyorum. Her şeyiyle, peribacalarıyla, o büyülü atmosferiyle, neredeyse bütün ticarethanelerin mağaradan bozma, mağara içre olduğu işyerleriyle, bütün atmosferiyle özlenmeye, görülmeye değer bir yer Kapadokya.
Nevşehir Hacı Bektaş istikametinde Ürgüp Kırıkkale istikametinde ve tabii Ankara'ya gitmeden Bolu, Düzce, Kaynaşlı, İstanbul'a doğru yola çıkmış, yola devam etmiş bulunuyoruz.
Herkes görmeli muhakkak. Selamlar, sevgiler.
Herkese her daim iyi yolculuklar.